En önemli projemiz demin kamulaşmalarını yaptığımız dediğimiz alan Fatih'te Topkapı'dan başlayıp Mevlana Kapı'ya, Mevlana Kapı'dan başlayıp Silivri Kapı'ya, Silivri Kapı'dan başlayıp Belgrad Kapı'ya, Belgrad Kapı'dan başlayıp Yedikule'ye kadar olan kısmı bu projenin. Ama biz birinci etap şu anda Topkapı Mevlana Kapı arasındaki kentsel tasarım projemiz bitti. Çok önemli bir proje. Bunu şimdi kısmen ilk defa belki vatandaşlarımız görecekler. Bizi en çok heyecanlandıran Fatih'te işlerden bir tanesidir. Bakın bu birebir görsellerin üzerine atılmış bir yerdir. O bütün o arkadaki çöküntü alanları kalkıyor. Şimdi o yeşillikler bu proje kapsamında olacak yeşillikler. Bakın orada şu anda o binalar, yıkılan yerler ama o proje hayata geçmiş olacak. Ve inşallah Topkapı'dan Mevlana Kapı'ya kadar Millet Caddesi'nin üstünde de kurulun onayladığı bir köprüyle beraber, yaya köprüsüyle beraber Topkapı'dan Mevlana Kapı'ya geçeceğiz. Birazdan o köprü gündeme gelecek. Onu kurul da onayladı. Ve bakın sadece Fatih için söylemiyorum bu projeyi. İstanbul'daki birçok vatandaşımızın, çünkü böyle bir mekan yok. Surun dibinde çok kaliteli bir mekanda yürüyüş yolu, bisiklet yolunun olduğu ve %100 güvenlikli olan, bu gerçek bir projedir. Bir animasyon ama yani birebir yerinden yapılan bir projedir bu. Bu proje inşallah bizim en büyük, yani hani herkesin bir kızıl elması var. Bizim de Fatih'e ait en büyük şeyimiz bu projeyi hayata geçirip Fatih'i tekrar Fatih'teki bir çöküntü alanından nasıl bir cazibe alanı oluşturulur? İnşallah Türkiye, İstanbul'a örnek olacak önemli bir projedir. Bunun altını çizerek söylüyorum. Buradaki komşularımız, hemşerilerimiz bu söylediğimi unutmasınlar. Burada hiç kimse, dediğim gibi, yıkılan her bir yeri bir metrekare dahi yer bir inşa faaliyeti yürütülmeyecektir. Her şey yeşil alan olarak kullanılacak.